Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Anger of Stick oynayacağız. Anger of Stick ile beraber çok güzel maceralar olacak. Şimdi burada ünlem işaretleri var. Onlar para toplama. Hemen yani onlara girdiğimizde hemen reklam. O yüzden play, hemen oyuna geçelim. Main var, zombi var, jump var, defans var. Ben main'e geçeceğim. Burada ben böyle oynamıştım. Bu 24. Seviyedeyim. Asla geçemiyorum 24. Seviyeyi. Şimdi burada silahlarım var. Bakın burada, bilmiyorum, bakın siz. Ondan sonra böyle adamlarım var burada. Baltalı, dev. Ondan sonra bilmiyorum, sniper. Burada ne bilmiyorum. Burada bir şeyim yok. Ha, bir de şeyim var. Neydi adı? Ki neymiş? Robot. Robotum var. Şimdi bir tane bir upgrade yapalım. Bakalım, level 2 oldu. Damage 468 oldu. Bullet. Bilmiyorum bullet ne demek. Neyse dur. Şimdi burada start var. Start'a basalım. Burada benim adamlarım var. Sesi o kadar açmayalım diyorum. Hemen ben oyuna girmeden ne oluyor? Lan. Lan. Ha, tamam, bir şey yok, tamam. Devam edelim. Ben Aa, helikopter. Bu oyunu bilmeyen burada bu oyunda helikopter var gerçekten. Böyle bilmiyorum, burada tuşma böyle vur, böyle sarı, yeşil, mavi. Ya gelmeyin. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı falan tuşlar var. Ya buraya içeri geçemiyor. Onlar geçebiliyor. Neyse. Şimdi bu yeşil. Yeşil burada, sarıya başlayalım. Sarı böyle böyle adamı yere düşürsen adamı böyle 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 yapıyor. Yeşil de zıplama. Bu da iyi zıplama arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kırmızı. Kırmızı. Ben en çok kırmızıyla vurmayı seviyorum. Bakın. Hop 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 hop. Boom. Bak şimdi. Bak. Hop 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 hop. Bam. Güzel. Şimdi bu yeşil var bir de. Bu yeşil de vurması değil. Bakın. Hop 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 hoppa. Hop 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 hop. Hoppa. Neyse, ben hep kırmızıyı kullanıyorum. Yeşile basalım, gidelim. Şimdi burada bir helikopter var. Herkes alalım. Çok fazla ses. Oh. Şimdi bence burada bir hayır, bir hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Yok öyle, yok öyle, hayır. Hayır, buraya geçeceğiz. Yoksa bunlar beni mahvediyor. Şimdi her şeyim hazır mı? Her şeyim hazır. Burada dövüşmek imkansız arkadaşlar. Burada dövüşmek imkansız. Allah. Gel lan buraya.
Bir yeşil bir de kırmızıya basınca çok kötü şeyler yapıyor. Hoba. Ha, uçağı tekme. Allah. Bunlar canı azalmış. Bunlar can yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bir şey yapacağım. Bunları silahla vurabiliyorsun. Hemen gel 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 abi, gel abi, gel abi. Gel abi. Gel çabuk. Dev sen de gel. Dev savaşıyor dev. Dev ne yapıyor dev? Ya gel seni baltacı. İşte seni Allah işte. Allah çık dışarıya. Dev iyi misin dev? Bir bak hasta var bizi dövüyor. Bir yerden kaldı. Baltacıyı dövüyor. Bir işe yaradı baltacı. Devam edelim. Arkadaşlar birazcık hastayım galiba. Ben tamam çıktım. Tamam galiba herkes öldü. Şöyle gidelim. Gelin gelin. Ya takılmayın, gel gel. Orada birisi zıplıyor. Gel lan gel, hadi gel. Hadi gel hadi. Allah'ım. Gel gel takip et. Arkadaşlar bunlar beni takip etsin. Aşağı inelim. Lan dur. Aşağı in, aşağı aşağı in. Şimdi sen daha ne yedin? Yeter lan. Ya çekil. Ya şimdi ben sizin var ya. Ama Allah vallahi yandık. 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 Allah vur. Kim ölmedi? Kardeşlerim. Yardım et.
Tam öldü, aşağıya kaç. Aha, kavga aşağıdaymış. Vallahi her tuşlara basıyor ben. Arkadaşlar tuşlara basıyorum bu arada, haberiniz olsun. Öldüm lan. Herkesin canı azalmış. Died. Vallahi died. Her tuşa bastım. Her tuşa bastım. Böyle şey olabilir mi? Her tuşa bastım gerçekten. Ve kaybettim. Her tuşa basarak kaybetmek mi? Bana ne? Ben her zaman reklam izliyorum. Siz de bunun tadını çıkarın. Ne var? Bu ne? Bunlar kim? <laughs> Bunlar kim? Evet. Şimdi yine main oynamayacağız. Bunu biliyoruz. Zombi hiç. Jump. Jump'ı Rüyan'ı oynarım. Jump'ı hiç oynamam zaten. Defans oynarım bak. Bak defans oynarım. Param harcandı. Gerçekten çok param harcandı ya. Şunlar dolsun da. Hazırlansınlar da. Hadi hızlı ollar. Hızlı olsunlar birazcık. Hadi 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 baltacı. Hiç işe yaramıyorum. Bir de seni bekliyoruz. Gerçekten olmaz ya. Bu arada oyun bilenler şöyle diyor. Niye silah değiştirmiyorsun? Şimdi ben de Google Play oyunlar olmadığı için ve yükleyemediğim için, çok fazla yer olduğu için ve silmek istemediğim için, benim kafam yüzünden. Yani o yüzden silah değiştirirsem bir şeyler bir yere giriyor. O yüzden defans başladık. Burada bunu bilmeyenler şöyle. Burada bakalım. Burada 3 tane seçenek var. Nasıl kaleni savunabiliriz? Kaleyi savunacağız burada. Şimdi birinci A, B ve C var. A'da ben hep C şıkkında oynarım. Ve C şıkkı çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama sizin için A yapabilirim. Oynayayım mı? Bence oynamayayım ya. Yorumlarda yazın. Hangisini bunda hangisini oynayayım? Ben C şıkkında oynayacağım. Burada arkadaşlarım var.
Of. Oturup açın diyor. Burada silahlar var. Bu kaleyi savunacağız. <laughs> Ve kale burası. Gerçekten kale burası. Başladık. Başladık. Vur. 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 Bu da camlar yenileniyor ama. Bu da camlar yenileniyor. Şöyle burada yer bak. Şurada şu altta böyle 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 bastığında oraya böyle nereye vuracak oraya isabetliyor. Ve bu yerlerde de mesela saldırma bitti. He, saldırma bitti, böyle para veriyor. Birinci dalga, birinci darbe bittiğinde böyle para veriyor. Aa, başladı. İkinci darbe, ikinci dalga. Birinci dalga bitti, para verdi. İkinci dalgada hemen oyundan çıkmamız gerek. Üçüncü dalgada iki yerden saldırıyor. Hemen bir yanıyorum. <laughs> O yüzden ikinci yerde Allah! Niye oraya sıkıyorsun? Evet dur, birazcık yukarıya sıkalım. Birinci camı indirelim mi? Aha birisi. Aha orada birisi var. Gir lan bunu ya. Aşağı düşün. Aşağı düşün, düşün, düş aşağı. Böyle her yeri kır, her yeri kır. Bak oraları kırdım. Bak şimdi bak oraları kırdım ya, aşağı düşüyorlar. <laughs> Bak bak. Bak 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 ne yapıyorum, bakın bakın. Ne yapıyorum Allah Allah. Bir de size adını unuttum. Neyse yeter yeter. Konuşmayayım. Siz bu savaşı izleyin. Böyle beklerim ben. Böyle beklerim. Düş aşağı, düşün düşün. Büyük kapışma. Aha.
Çek oyundan, çek main beni. <laughs> Arkadaşlar niye böyle bir şey yaptım? Çünkü yanıyoruz. Bitiyoruz. Allah, 12 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı, ondan bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Yeter. Bu oyunu oynayabilirim. Ama yok, oynayamam. Oynayamam. Ya yok, ya yok. Üzgünüm arkadaşlar. Oynayamam. Görüşürüz. Bay bay.